Merhaba, sizinle yeniden birlikte olduğum için çok mutluyum. Bu bir takma kirpik nasıl takılır videosu olacak. Tam 3 çeşit takma kirpiğin nasıl takılacağını sizlere göstereceğim. Bununla ilgili püf noktalar vereceğim. Gerçekten olmazsa olmaz birkaç tane kuralı var takma kirpik takmanın. Ben bu videoyu uzun zamandır yapmak istiyordum. Aslında eski makyaj videolarımın çoğunda her seferinde takma kirpiğin nasıl takılacağını anlatıyordum. Tabii ufak tefek detaylar var burada eklediğim. Makyaj videosunun içerisinde olduğu için daha kısıtlı anlattım. Bu da biraz fazla uzun olmuş olabilir. O yüzden affınıza sığınıyorum. Burada kullandığım kirpikler örnek olsun diye MAC'in 30 numaralı kirpiği, şöyle tek tek olan kirpikler. Biraz karışık olduğu için 2 adetini kullandım. MAC'in yine 3 numaralı şu an gözümde olmuş olan kirpikleri. Ajda Pekkan'ın kullandıkları. <laughs> Çok gülüyorum ben ona ama doğru. Gerçekten Ajda Pekkan'ın sürekli olarak en çok kullandığı kirpik buymuş. Bir de MAC'in yine şöyle 20 numaralı yarım kirpikleri daha natürel doğal olanlar için. Şimdi takma kirpiklerin kenarları transparan olanı var. Yani dip kısmı transparan olanları var. Bu transparan olanları aslında ince bir misina gibi bir şey var dibinde. Onları eyelinersız sürebiliyorsunuz. Fakat diğer bu tip kirpiklerin hepsine mutlaka eyeliner sürmeniz gerekiyor. İnce veya kalın, sadece o dibi gözükmesin diye. Lafı fazla uzatmıyorum ve sizi takma kirpik nasıl takılır videosuyla baş başa bırakıyorum. Beni izlemeye devam edin. Öncelikle bütün kirpik takacağım. Bütün kirpik dediğim şöyle şu şekilde. Bütün tam takılan kirpikler. Yarım kirpik şu şekilde oluyor. Sadece gözün dış kısmına takılan, kuyruk kısmına takılan kirpikler. Ve tek tek de bunlar oluyor. Şöyle göstereyim. Tek tek takılanlar da bu şekilde. Mesela bu MAC'in kısadan başlıyor, uzuna doğru gidiyor. Şurada dağılmış olanı var bir tane. Kısadan başlıyor, uzuna doğru gidiyor. Bu da tek tek, hepsini tek tek göstereceğim size. Tek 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 tek. <laughs> Hepsini tek tek göstereceğim size. Şimdi ilk başta bütün olanla başlıyorum. Mutlaka kirpiği takmadan önce ölçmeniz gerekiyor. Gözünüze uygun olup olmadığını anlamak için. Nasıl ölçeceğiz? Hemen onu söyleyeyim. Öncelikle kirpiği mutlaka takmadan önce, takarken de biraz sonra göstereceğim. Parmağınızı tam burnunuzun bu köşesine koyun. Ve kirpiğinizi genelde doğal kirpikleriniz de oradan başlar zaten. Ama başlamıyorsa bile mutlaka buraya koyun veya bir fırça yardımıyla veya kalem yardımıyla da bunu ölçebilirsiniz. Şöyle bir fırça yardımıyla da, ince bir fırça bu.
Ama en güzeli parmağınızla ölçmeniz. Parmağınızı ölçtükten sonra başlama noktası burası olmalı. Yani bakın, neden dipten olmamalı? Onu hemen söylüyorum. Eğer dipten yapıştırırsanız gözün en çok hareket eden bölgesi burası. Kirpiğin buradan atma şansı çok yüksek. İkincisi doğallığını bozuyor. Üçüncüsü de eğer bu bölgeye yapıştırırsanız inanın bana çoğu kez kirpiğinizin yapış yapış olduğunu ve alt tarafa yapıştığını hissedeceksiniz. Her zaman parmağınızla ölçün. Parmağınızla ölçmeseniz bile mutlaka biraz boşluk bırakıp kirpiği öyle takın. Kirpiğinizi ölçtünüz. Buradan başlatıyorum diyorum ben ve ölçtüm. Eğer burası çok uzun geliyorsa orayı bir makas yardımıyla kesiyorsunuz. Her zaman kirpikler genelde istisnalar olmadığı takdirde kısadan uzuna doğru gider. Yani iç kısım daha kısa, dış kısımlar daha uzun olur. Her zaman dış kısımdan kesiyoruz. Yani ölçüp de buradan fazla gelen kısmı değil, ölçüp dışarıdan fazla gelen kısmı kesiyoruz. Şimdi bu kirpikler çok uzun değil bana göre, normal. O yüzden bunları yapıştıracağım. Hangi yapıştırıcıyı kullanıyorum? Duo marka kullanıyorum. Neden Duo kullanıyorum? Dünyadaki en çok kullanılan ve make-up artistlerin en çok tercih ettiği marka Duo. Açıkçası bundan başka marka kullanmadım şimdiye kadar. Çünkü bu bütün ihtiyacımı karşıladı. Herkes şöyle bir soru soruyor. Kirpikler benimkiler bütün gün dayanmıyor, çıkıyor, neden olabilir diye. Birincisi yapıştırıcınız iyi olmayabilir. İkincisi doğru yapıştırmıyor olabilirsiniz. Üçüncüsü de kirpiğiniz doğru olmayabilir. Gerçekten çok fazla sayıda kirpik var. Çin malı, plastik gibi, yani Çin malı derken şimdi yine aşağılamış olmayalım. <laughs> Çoğu şey Çin'de üretiliyor artık. Ama kalitesiz ürünler diyelim. Birçok kalitesiz marka var ve malzemeleri çok kötü olduğu için dış kendileri çok sert ya da plastik gibi oyuncak bebeklerinin kirpikleri vardır. Onlar gibi olan, ben bile aldım onlardan. Onlar kesinlikle dünyanın en iyi yapıştırıcısıyla da yapıştırsanız yapışmıyorlar. Bu en önemli şey, onu söyleyeyim. Onun dışında neden Duo? Çünkü Duo'nun ben size çıkış öyküsünü anlatayım. Neden Duo olduğunu daha çok anlarsınız. Alerjik yapıda insanların bu belki çok hoşuna gidecektir. Duo aslında ilk başta ameliyat yaralarını yapıştırmak için yapılan bir yapıştırıcı. Daha sonra Bir make-up artist tarafından kullanılmaya başlanıyor ve marka olarak çıkmaya başlıyor kirpik yapıştırıcısı olarak. O yüzden ameliyatlarda açılan kesikleri yapıştırmak için üretilen bir yapıştırıcı aslında. Neden Duo'nun sanırım cevabını vermiş oldum bu arada. Bu süt renginde bir yapıştırıcı. Yapıştırıcıların çoğu süt rengindedir. Siyah, yani bunu gördüğünüz zaman şey gibi geliyor. Şöyle göstereyim, bakın rengi böyledir bunun. Birçok insan tedirgin oluyor. Zannediyor ki gözünün üzerinde beyaz beyaz böyle bir yapıştırıcı kalacak. Hayır, bu bir transparan yapıştırıcıdır. Daha sonra bu beyazlık giderek transparanlaşıyor. Duo birkaç çeşit daha çıkardı. Gri ve siyah renkleri de var bunların. Türkiye'de de MAC'de yok zannediyorum ama eczanelerde ve bazı parfümerilerde satılmaya başlandı bu. Bunun grisi ve siyahı, daha siyah bitiş isteyenler için. İkincisi, kirpikleri nasıl çıkarıyorsunuz diye soranlar var. Kirpik extension, yani kirpik kaynağıyla kirpik yapıştırma birbirinden ayırt edilmeli. Kirpik kaynağı şunun gördüğünüz gibi mesela bunlarda diyelim ki her bir tutamda 4-5 kirpik var. Kirpik extension saç teli gibi tek tek kirpiklerin dibine ekilen bir işlemdir. Ve onların yapıştırıcıları daha kimyasaldır. Genelde aylık ya da 3 haftalık gibi bir süre veriyorlar. Onların işte çıkarmak için özel yağları var. Fakat bu yapıştırıcılar günlüktür. Sadece çıkarmak istediğiniz zaman ucundan tutup çıkarmanız yeterli ki göreceksiniz birazdan. Kirpiği yapıştırmaya başlıyorum şu anda. Daha önceden yapıştırdıysanız, eğer daha önce kullandıysanız kirpiği, kenarındaki yapıştırıcıyı parmağınızla temizleyebilirsiniz. Eğer bu tabakalar çok kalın olmuşsa ve rimelden geçilmiyorsa veya çok korkunç bir hale gelmişse kirpik temizleme videomu izleyebilirsiniz. Kirpik yapıştırıcısını nasıl süreceğiz? Kirpiğinizi önce tutuyorsunuz. Elinizle de tutabilirsiniz. Cımbız yardımıyla da tutabilirsiniz. Takma kirpik cımbızı nedir? Şöyle görmüş olduğunuz gibi yan eğimli olan bir cımbız var. Mesela bu takma kirpik cımbızı diye geçiyor. Fakat bunları önemsemeyin. Bunlar takılacak şeyler değil. Hiç hiç önemi yok. Bu da mesela şöyle şu şekilde tutulan, göstereyim hemen. Kirpiği böyle daha iyi kavrayan, şöyle şu şekilde tutulan. Bu da bir takma kirpik cımbızı. Fakat illa bunlar olmak zorunda değil. Normal böyle Evinizde herkesin, her kızın mutlaka evinde olan cımbızlardan kullanabilirsiniz. Önemli olan sadece cımbızı nasıl rahat tuttuğunuz. Bu şekilde gayet rahat tutabiliyorum. O yüzden illa kirpik cımbızı olmasına gerek yok. Kirpiği elimde tutuyorum. Şimdi bunun için birkaç yöntem var. İsterseniz yapıştırıcıyı elinize sürebilirsiniz. Bu şekilde. Görünüyor mu şu anda bilmiyorum. Ve kirpik dibine sadece değecek şekilde kirpiklere değdirmeden yapıştırıcıya kirpiğinizi bulayabilirsiniz. Şu şekilde. İkinci olarak direkt yapıştırıcıya bu şekilde kenarlarına sürebilirsiniz. Üçüncüsü ise benim en çok tercih ettiğim ve en kolay kontrolü olan yapıştırıcıyı bir fırçanın arkasına sıkıp daha sonra çok daha kolay, hakimiyeti tutması çok daha kolay olduğu için bu şekilde kirpiğin üzerine sürüyorum. Hep her aşama önemli. Bundan sonrası kirpiğinize yapıştırıcıyı sürdükten sonra 15 saniye en az 20 saniye ortalama olmak üzere mutlaka beklemeniz gerekiyor. Bu bir yani bu kirpik tamamen donmasa da yapış yapış bir kıvama gelecek. Süt gibiyken yapıştırmanız imkansız. O yüzden hani en büyük yapılan hatalardan bir tanesi bu, neden yapışmıyor diye soruyorsanız mutlaka ve mutlaka 15-20 saniye beklemeniz gerekiyor. Veya bu işlemi hızlandırmak için klasik üfleme yöntemini yapabilirsiniz. Kirpiğim hazır hale geldi. Her zaman ortadan başlıyorum. Biraz buradan boşluk bırakacağımı söylemiştim. Yapış yapış olmasın, yapışmasın ve hareket ederken ucu da kalkmasın diye. Her zaman ortadan başlıyoruz. Neden? Çünkü en az hareket eden kısım gözün ortası. O yüzden oraya emniyete aldıktan sonra diğer kısımları yapıştırıyoruz. Şimdi orayı birazcık ortasına yapıştırdım. Kirpik uzunsa elinizle çok rahat yapıştırabilirsiniz. Ama kirpik kısa bir kirpikse cımbız yardımı olmadan yapıştırmanız çok zor. Örneğin ön kısmı yapıştırırken her zaman ben daha çok, daha doğrusu cımbız kullanıyorum. Her zaman demeyeyim. Ortasını yapıştırdıktan sonra dış kenarını tam kirpik dibine yapıştırıyorum bakın. Sonra da iç kenarına. İçten de başlayabilirsiniz. Çok problem değil o. Eğer hoşunuza gitmeyen bir şey varsa Bunu kaldırıp yine fırça yardımıyla, yani diyelim ki yapışmadı, bir yere hoşunuza gitmedi, yeniden ucunu kaldırmak zorunda kaldınız. Yapışkanı, yani kirpiğinizi yarım söküp ucuna yapışkan sürdüğünüz bir fırçayla yapışkanı sürerek tekrar yerleştirebilirsiniz. Ben eyeliner sürmedim çünkü siz nasıl yapıştırdığımı daha kolay görün diye. Kirpiğinizi takmadan önce kirpik kıvırıcısı kullanırsanız çok daha doğal bir sonuç elde edersiniz. Gördüğünüz gibi alttan eğer rimel sürmezsem kirpiklerim böyle birbirinden çok ayrı bir şekilde gözüküyor. Ben özellikle hiçbir şey sürmedim. Siz çok rahat görün diye. Dediğim gibi ince bir eyeliner normalde mutlaka sürmeli fakat burası tamamen şeffaf bir misina ile yapılmış ya da işte o materyal neyse transparan kirpikler var. Bu kısmı, dip kısmı transparan olduğu için onlardan alabilirsiniz. Kirpiği nasıl çıkarıyoruz? Tutuyoruz ve çekiyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde zorlama olmadan kirpiğimiz söküldü. Yarım kirpiği nasıl takacağız? Hemen onu gösterelim. Bütün kirpiklerin takılma şekli aynı. Takıldığı yerler farklı. Hepsini mutlaka bir süre bekletmek gerekiyor. Bakın şimdi yarım kirpikleri göstereyim size şu şekilde. Bunlar MAC'in 20 numaralı kirpikleri. Gördüğünüz gibi yine kısadan uzuna doğru gidiyor. Bu kısa kısmı iç kısmına gelecek. Uzun kısmı yine dış kısmına gelecek. Buraya sağ gözüme taktığım için ben bunu alıyorum. Kısadan uzuna geldiği için. Yine aynı şekilde yapıştırıcımı sürüyorum. Ve 15-20 saniye bekliyorum. Biraz üflüyorum yardım almak için. Bu kirpiği de tam gözün ortasından başlayarak yarısına koyuyorsunuz. Daha da uca takılan kirpikler var. Onun yerini siz ayarlayacaksınız. Eğer dışarı taşmasını istemiyorsanız dış köşeden baz alıp içeriye doğru takabilirsiniz. Dışarı taşması problem değilse dediğim gibi herhangi bir yerden başlayıp takabilirsiniz. Şimdi ben bakıyorum tam kirpiğimin bittiği noktaya görüyorum ve oradan kirpiği yapıştırıyorum.
Tam olarak kirpiğimin dibine yapıştırdım. Rimeli önceden sürerseniz dediğim gibi daha doğal bir sonuç olur. Bunun üzerine de rimel sürebilirsiniz ama kirpiğiniz kirlenir ve zaten rimelli gibi duran bu kirpiklerin üzerine bir de rimel sürdüğünüz zaman çok aşırı bir görüntü olabiliyor. O yüzden şu anda görmüş olduğunuz gibi yarım kirpiği de yapıştırmış oldum. Bu tuhaf görüntünün tek sebebi eyeliner olmaması. Dediğim gibi siz çok rahat görün diye eyeliner kullanmadan kirpikleri yapıştırıyorum. Gelelim tek tek kirpiklere. Gördüğünüz gibi dediğim gibi daha önce de altta en uzundan yukarıya doğru kısa bir şekilde gidiyor bunlar. En kısadan en kısaları iç kısmına takıyoruz. Uzunları da dış kısmına takıyoruz. Ben burada bütün kirpiği takmayacağım. Size nasıl takıldığını göstereceğim. Cımbızın ucuna bir tanesini aldım. Ucuna yapıştırıcıyı sürdüm. Ve her zaman gibi bekliyorum. Tek tek yapıştıracağınız zaman bu kadar uzun süre beklemek istemiyorsanız hepsinin ucuna yapıştırıcılarını sürün ve aldığınız gibi yapıştırmaya başlayın. Gözümü kapatıyorum. Bu kirpik, doğal kirpiklerimin arasına en dibe gelecek şekilde kirpiği koyuyorum ve bu şekilde kalıyor. Sıradakini alıyorum ve ona da aynı şekilde kirpiğimin dibine yapıştırıyorum. Biraz boşluk bırakarak yapıştırıyorum. İkincisini yapıştırdım. Bu şekilde tek tek belli bir yere kadar uzun, mesela gözüm diyelim ki ben şimdi bunlar toplam zannediyorum 3 ya da 4 boydalar. Ben genelde 2 boyunu kullanıyorum. Ortaya kadar uzunlarını, ortadan sonra da kısalarını kullanıyorum. Geri kalanı sizin tamamen arzu halinize kalmış. En kısaları ayrıca bir de alta takıyoruz. Tabii bu şart değil. Daha fashion durmasını istiyorsanız, özel bir çekim için kullanacaksanız uzunları da alta takabilirsiniz. Yine yapıştırıcı sürmüş olduğum minicik, şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum, bit kadar. En kısa boyunu şöyle en üstteki boylardan bir tanesi. En kısa boyunu aldım ve alt kirpiklerimin, şimdi kirpikler bu şekilde kıvrık duruyor ya, görüyor musunuz? Hepsi böyle dışa doğru ve normalde de kıvrımı üste gelecek şekilde yapıyoruz. Fakat bu sefer bombesi alta gelecek şekilde, ters bombe. Yani normalde kıvrımı bu şekildeyken ben ters takıyorum. Alta takacağım için. Çünkü alttaki kirpiklerim de aşağı doğru kıvrımlı. O yüzden yine kirpik dibime bu şekilde yapıştırıyorum. Kirpik videomuz burada bitti.